Ya. Dur. Yürü. Kapıyı kapat da çık, kaçmasın ya, bırak. Şimdi hayvan bu arada kaybolur.
Şerafettin mi şifre?
Çocuk orada.
Alo. Emre.
Leş gibi alkol kokuyor.
Şef, sen alkol şişelerini şimdi şey
Şimdi şey yapalım, olmazsa siz gidin. Biz çekici çağırırız. Ondan sonra bağlamasını siz yaparsınız sonra.
O giden ekipten birinin numarasını versene ya. Neredeler?
Ha tamam. Siz gidin, olmazsa bir savcıyla gör.
Fotoğrafı aldın değil mi hepsini abi?
Belki bize haber ver de çekecekse burada beklemeye gerek yok.
Emrecan neredesiniz? Mustafa Selçuk'la.
Niye nasıl?
He? Osman abimle çalışıyorum ya.